Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım bir konferansa katılmak için geldiği Konya'da Türkiye'nin Milli Uzay Programı'nda gelinen son aşamayı anlattı. İlk Türk astronotun eğitim sürecinin 4 ila 6 ay arasında olacağını belirten Yıldırım, seçim sürecinin de 2-3 ay kadar süreceğini öngörüyoruz. Sene sonu astronotumuz hazır olur. Gelecek yıl uzaya gidecek diye konuştu. Yıldırım, astronot programının bu çalışmaların en önemlilerinden olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Evet, Milli Uzay Programımızın aslında bütün hedefleri devam ediyor. Güçlü bir şekilde hedefe doğru ilerliyoruz. Bunlardan bir tanesi de astronot programımız. Aslında astronot ve bilim misyonu. Yani bizim uzaya göndereceğimiz astronotumuz aslında bir bilim misyonuyla gidiyor. Bunun altını çizmek isterim. Bunda son safhaya geldik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da olurlarıyla inşallah yakın zamanda bu astronot adaylarımızı seçim sürecine başlayacağız. Sayın Bakanımız da geçenlerde açıkladı. Bu sürecin son safhasındayız. İki kişi seçilecek nihai olarak. Tabii ön eleme olacak, daha sonra farklı kriterlerle elemeler olacak ve seçilen iki kişi gidip ilgili kurumda eğitim alacak. Bu eğitimin sonunda da en başarılı olan adayımız inşallah uzay istasyonuna giderek orada bir hafta 10 gün kalacak, deneylerimizi yapıp dönecek. Ay'a gidecek olan aracımız nihai tasarımı Haziran gibi bitme safhasında. Ön tasarım zaten yapılmıştı, kavramsal tasarım. Şimdi nihai tasarım da bitmek üzere. Daha sonra da imalatına başlanacak bunun. Tabii burada şöyle ufak bir sıkıntımız var. Bu aracı %100 yerli imal etme noktasında değiliz henüz. Ama büyük bir yerlilik oranıyla, %70'e yakın yerlilik oranıyla imal ediyoruz. Ama yine de dışarıya bağımlı olduğumuz birkaç parça var. Bunların teslimatlarında bir takım sıkıntı yaşamazsak biz bunu 2023 sonu, 2024 başında inşallah hazır etmeyi planlıyoruz.
Uzay aracının yolculuğa 2024'te çıkacağı bilgisini veren Yıldırım şöyle devam etti.
Bunda kullanacağımız hibrit motor biliyorsunuz yerli motorumuz. Bu aracın çok önemli bir parçası. Yani bunun Ay'a götürecek olan itkiyi verecek olan motorumuz Delta V firmamızın geliştirmiş olduğu ve burada rahatlıkla söylüyorum ki %100 yerli olan bir motor, roket motoru. Bunu son test çalışmalarında gayet başarılı geçti. Uzay motoru haline getiriliyor. Tabii ki bunun daha bir süreci var. Farklı şekillerde denenecek. Bu testlere bizler de katılıyoruz ve çok iyi geçtiğini sevinerek söyleyebilirim. Dolayısıyla bu motorumuzun da bu süreçte uzay tarihçesi kazanması söz konusu ve biz burada gururla söyleyebilirim ki dünya lideriyiz hibrit teknolojisinde.
Çalışmalar da devam ediyor.